Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar Uluslararası İlişkiler 2. dönem 1. yazılı soru örneklerini bir kez daha hatırlatalım istiyoruz sizlere sınav öncesi. Aşağıdaki klasik soruları cevaplayınız kısmındaki ilk sorumuz Birleşmiş Milletler Örgütü biliyorsunuz nasıl tanımlanır? Kısaca yazınız şeklindeki ilk sorumuza birlikte bakalım. Arkadaşlar Birleşmiş Milletler kendilerini adalet ve güvenliği, hemen başlayalım yazmaya. Adalet ve güvenliği, ekonomik kalkınma ve sosyal eşitliği uluslar arasında tüm ülkelere sağlamayı amaç edinmiş global dediğimiz tüm dünyayı saran, tüm dünya için geçerli global bir kuruluştur arkadaşlar. Bir kuruluş olarak tanımlar diyelim. Evet, bu şekilde bir cümleyle Birleşmiş Milletler Örgütü'nün ne olduğunu sizlere bir iki cümleyle hemen hallettik, hatırlattık. Siz de kısaca sınavda bu şekilde yazmanız yeterli olacak arkadaşlar. Uluslararası Adalet Divanı'nı oluşturan ve yargıçların değişik ülkelerden seçilmesinin nedenini belirtiniz. Niye değişik şekilde ülkelerden seçiliyor arkadaşlar? Çünkü bu şekilde dünyadaki değişik hukuk sisteminin, değişik hukuk sistemlerinin diyelim, temsil edilmesi sağlanmaya çalışılır arkadaşlar. Evet, tüm dünyada yargıçların değişik ülkelerden olmasının sebebi demek ki herkesin kendi hukuk sisteminde temsil edilmesi bu durumda diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar diğer sorumuza. Bu soruda da Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na bağlı çalışan UNICEF hangi uluslararası sorunlarla ilgilenmektedir ifadesi var. Arkadaşlar UNICEF biliyorsunuz ki en çok savaşlarla birlikte ortaya çıkan yoksulluk, kıtlık, sağlık sorunları gibi işlerle uğraşır. Dolayısıyla onları da hemen bir cümleye alalım. Savaşlarla birlikte ortaya çıkan Yoksulluk, kıtlık, sağlık sorunları ve beslenme gibi konularda çocuklara yardım etmektedir. Özellikle çocuklara biliyorsunuz yardım etmektedir. Bunun yanında, sadece bu değil görevi, bunun yanında yeni doğan çocuklar ve gençlerin de sorunlarına çözüm aramaktadır arkadaşlar. Evet, onların amacı bebekler de dahil olmak üzere çocuklar ve gençlerin böyle sağlık sorunları, kıtlık gibi, beslenme gibi sorunlarına çözüm aramak, bulmaya çalışmak bu UNICEF'in görevi diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar bir diğer soruya. <clears throat> Burada bahsettiğimiz NATO ile ilgili bir ifade var. NATO 11 Eylül saldırılarını takiben kendisine ana görev olarak hangi konuyu belirlemiştir ifadesi var. Evet, NATO'nun görevi özellikle 11 Eylül Amerika'daki ikiz kulelere saldırıdan sonraki görevini uluslararası terörle mücadeleyi ana hedef olarak belirtmiştir arkadaşlar. Bunu hemen yazan tek cümleyle. Uluslararası terörle mücadeleyi diyelim, ana hedef olarak belirlemiştir. Evet, tek hedeflerinin terörü yok etmek olduğu ama bilmiyorum ne kadar yok edildi, görüyorsunuz. Dünyanın her tarafında bir şekilde kan akıyor arkadaşlar. Terörler yine devam ediyorlar. İnşallah başarılı olurlar NATO samimi olarak. Evet, 5. sorumuzdayız. Birleşmiş Milletler'de daimi üye statüsünde olan ve mutlak veto hakkına sahip 5 üye ülkenin adlarını yazınız. Evet, Cumhurbaşkanımız diyor hep dünya 5'ten büyüktür şeklinde. O 5 kişi 5 ülkeye kimmiş hemen bakalım arkadaşlar. Bunun birincisi ABD, yani Amerika Birleşik Devletleri. Diğeri Rusya.
Diğeri Çin, diğeri İngiltere ve bir sonraki de Fransa arkadaşlar. Bu 5 ülke mutlak veto hakkına sahip arkadaşlar Birleşmiş Milletler'de. Evet, 6. Sorumuzdayız. Devletlerin bir dış politika aracı olarak gördükleri silahlanma eğilimleri genellikle hangi amaçlara yöneliktir? İnsanlar, ülkeler niye silahlanır? İlk önce savunma içindir arkadaşlar. Ülkesini savunma amaçlı silahlanır. Daha sonra ülkesini büyütmek ve yayılmak amaçlı. Dolayısıyla buraya da yayılmacılık diyelim. Bir sonraki ülkeler arasındaki rekabet. Evet, bu rekabetten faydalanarak silahlanır. Ve en son seçeneğimizde ekonomik çıkarlar arkadaşlar. Yine hep tarih boyunca olduğu gibi ekonomik çıkarlar boyunca nice savaşlar yapılmış. Ta İpek yollarından tutun da şimdiki Rusya-Ukrayna savaşına kadar ekonomik çıkarlar var sonuçta. Dolayısıyla toprak var, işin ucunda yayılmacılık var. Dolayısıyla bunların hepsi silahlanmayı birlikte getiriyor arkadaşlar diyoruz. Ve geçelim diğer sorumuza. Evet, burada da terörün finansal kaynaklarından 5 tanesini yazınız. Evet, finansal kaynakları neymiş terörün? Biliyorsunuz ki en önemlisi dış yardımlar arkadaşlar. O ülkenin dış yardımlar diyelim. O terör destekçileri muhakkak ki bir ülkenin sömürülmesi için, yani zayıflaması için başka ülkeler tarafından desteklendiğini biliyorsunuz. Ülkemizdeki lanet terör örgütlerinin başka ülkeler tarafından desteklendiğini çok iyi biliyoruz zaten. Bir diğeri uyuşturucu. Bir diğeri insan kaçakçılığı. Bir diğeri büyük çaplı soygunlar arkadaşlar. Büyük soygunlar diyelim. Ve son olarak da haraç. Evet, mafyavari insanların yapmış olduğu, topladığı haraçlar, özellikle büyük şehirlerdeki esnaflardan diyoruz ve geçiyoruz diğerine. Arkadaşlar burada mültecileri korumaya yönelik uluslararası örgütlerin adlarını yazınız. Evet, mültecileri koruyan örgütler, uluslararası örgütler bizden istiyor. Hemen aklımıza Hükümetler Arası Mülteci Komitesi geliyor değil mi arkadaşlar? Ona birinci olarak yazalım. İlk maddemiz Hükümetler Arası Mülteci Komitesi. Hükümetler Arası Mülteci Komitesi. Bir diğeri Uluslararası Mülteciler Örgütü. Uluslararası Mülteciler Örgütü. Bir diğeri Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği. Şöyle yapalım. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği. Evet arkadaşlar, bu üçü de mültecileri korumaya yönelik uluslararası örgütlerin adları ama ne kadar korurlar onu da televizyonlardan izliyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Evet, burada silahsızlanmanın tanımını yapınız şeklinde bir ifade var ki silahsızlanma nedir? Bir iki cümleyle sizlere anlatmaya çalışalım. Bakalım. En önemlisi genel barışı sağlamak amacıyla. Hemen yazalım arkadaşlar. Genel barışı sağlamak amacıyla ülkelerin askeri güç potansiyelini diyelim, sınırlama ve azaltma çabasıdır. Evet, silahsızlanmayı da böylelikle bir cümleyle hatırlatmış olduk sizlere arkadaşlar. Aşağıda verilen uluslararası örgütlerin Türkçe açılımlarını yazınız şeklinde bir ifade var ki arkadaşlar UNESCO, biliyorsunuz ki UNESCO hep duyuyoruz televizyonlarda. UNESCO, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. İngilizcesi bu arkadaşlar. Yani Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü olarak ifade ediyoruz. Türkçelerini yazın dendiğine göre hemen onları da yazalım. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü. Evet, Türkçe olarak karşılığı, açılımı bu. Unutmayın ki United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization şeklinde de İngilizcesinin baş harfleri var zaten UNESCO'nun yazımında. AİHM dediğimiz arkadaşlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, o da yine baş harflerinden oluşmuş. Onu da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şeklinde ifade edelim. Evet, onu da yine baş harflerinin AİHM şeklinde olduğunu görüyoruz. O da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni ifade ediyor arkadaşlar bu kısaltma. Evet, 11. sorudayız. 11. soruda da Cumhurbaşkanı görevlerinden 4 tanesini yazın şeklinde ifade var. Evet, 4 görevi, aklımıza gelen 4 görevi. Bir kere kanunları yayınlamak arkadaşlar. Onu hemen yazalım. Kanunları yayınlamak şeklinde ifade edelim.
Bir diğer ifademizde de yürütme yetkisini kullanmak. Yürütme yetkisini kullanmak. Bir diğeri kabineyi onaylamak. Ve son olarak da büyükelçi atamak diyebiliriz. Evet, bu dört madde, aklımıza gelen dört maddeyi de sizlere hatırlattık ama bununla bitiyor mu görevleri? Değil tabii, daha bir sürü var. Ülke yönetmek kolay değil arkadaşlar. Dolayısıyla geçtiğim diğer sorumuza. TBMM'nin görevlerinden 3 tanesi. Evet, bu sefer de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevlerinden bir kere savaş ilanına karar vermek arkadaşlar. Bu meclisin görevidir. Savaş ilanına karar vermek. TSK'nın kullanılmasına karar vermek. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri dediğimiz TSK'nın kullanılmasına karar vermek. Ve üçüncü madde olarak uluslararası antlaşmaların ülkeler arasında yapılıyor biliyorsunuz. Televizyonlarda hep görüyoruz. Bu antlaşmaların yürürlüğe konulmasına karar vermek. Yürürlüğe konulmasına karar vermek. Evet, bunu da TBMM'nin görevlerinin 3 tanesini de hatırlattık. Olur ya, sorulursa arkadaşlar, ki muhtemelen sorulacaktır sınavlarda, yazacağınız şeyler şimdiden belli diyoruz. Evet, 1961 Viyana Sözleşmesi'ne göre diplomatik temsilcilerin görevlerinden 3 tanesini yazınız şeklinde ifade var. Evet arkadaşlar, 3 tanesini birlikte hatırlayalım. Yine hatırlatalım sizlere. Birincisi, bulundukları ülkelerde kendi ülkelerini temsil etmek arkadaşlar. Evet, kendi ülkelerini temsil etmek. Evet, bir diğeri arkadaşlar, o ülke hakkında, bulundukları ülke hakkında bilgi toplamak. Diğeri vatandaşlarının hakkını korumak. O ülkede bulunan kendi vatandaşlarının haklarını korumak.
Evet, bu üç görevde buradaki diplomatik temsilciler, özellikle büyükelçilikler vesaire ateşelerin görevlerini sizlere bir kez daha hatırlatmış olduk böylelikle. Çok uluslu şirketlerden 4 tanesini yazınız şeklinde. Evet, çok uluslu deyince tüm dünyada adını bildiğimiz uluslararası çalışan, bir sürü ülkede çalışan şirketler var arkadaşlar. Aklımıza gelen hemen ne var? Bilgisayar sektöründe biliyorsunuz ki Microsoft var. Hemen yazalım. Bir diğeri General Motors dediğimiz General Motors. Yine arabayla ilgili araba markası General Motors. Bir diğeri Amazon arkadaşlar, biliyorsunuz uluslararası e-ticaret yapılan yer. Bir diğeri de hepimizin bilgisayarda kullandığı Google. Dolayısıyla bu Google'a da dikkat edelim. Bunların hepsi tüm dünyada var biliyorsunuz. Dolayısıyla çok uluslu şirket deyince hemen birkaç tanesini de hatırlatmış olduk böylelikle. Diğer ifademize bakıyoruz arkadaşlar. Burada da aşağıdaki tabloda verilen örgütlere Türkiye'nin üye olup olmadığını karşılarına yazınız şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar bakalım. Uluslararası örgütler olarak Birleşmiş Milletler'de ifade ediyoruz arkadaşlar. Birleşmiş Milletler'e Türkiye üye mi değil mi? Türkiye Birleşmiş Milletler'e üye arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle bir tik atıyorum çünkü 1975'te üye oldu biliyorsunuz. 2020 ve 2023 yıllar içinde yine yürütme kuruluna seçildi Türkiye biliyorsunuz. NATO yani North Atlantic Treaty Organization dediğimiz Kuzey Atlantik Paktı ifadesine Türkiye aynı şekilde üye arkadaşlar. Yine 18 Şubat 1952'de kanun TBMM'de onaylandı ve tam üye olarak kabul edildi NATO'ya. Dolayısıyla oraya da üye. OAPEC yani petrol ihraç eden Arap ülkeleri buna üye değil arkadaşlar Türkiye. O zaman buraya şöyle bir çarpı atalım. NAFTA dediğimiz Kuzey Amerika serbest ticaret. Kuzey Amerika ile bizim işimiz yok. Kanada vesaire o taraf, oraya da üye değiliz. Avrupa Birliği'ne hep üye olmaya çalışıyoruz yıllardır, 10 yıllardır biliyorsunuz ki bir şekilde önümüze engel çıkarıyorlar. Dolayısıyla Türkiye hala üye değil. Onun için buraya da şöyle bir çarpı atalım. Çünkü üye değiliz arkadaşlar Avrupa Birliği'ne henüz. Evet, geçiyoruz bir başka ifadeye. Evet, burada da B kısmında aşağıdaki ifadelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazın şeklindeki tarihin bilinen ilk barış ve ittifak antlaşması Kadeş Antlaşması'dır ifadesi doğru arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Mısır ve Hitit arasında ta milattan önce 1269 yılında yapıldı. Dolayısıyla bu bilgi doğru. Manu yasaları milattan önce 1. binde Mısır'da yazılmıştır ifadesi yanlış arkadaşlar. Bir kere Mısır'da değil, Hindistan'da milattan önce 200 ile milattan sonra 200 arasını kapsayan bir anlaşma Hindistan'da, Mısır'da değil. Dolayısıyla bu bilgiye Yanlış diyeceğiz. Diplomasi terimi Yunanca diplomadan gelmektedir ifadesi. Evet, diplomasi diploma ama kelime kökleri, kökenleri aynı biliyorsunuz. Bunun için doğru diyeceğiz. Cihat, Müslümanların diğer dinden olanlarla yaptıkları antlaşmaların ortak adı. Evet, antlaşma diyor arkadaşlar. Cihat antlaşma değil ki. Cihat biliyorsunuz ki din uğruna savaşmadır. Antlaşma değil. Onun için bu bilgiye yanlış diyoruz arkadaşlar ve geçiyoruz çoktan seçmeli sorularımıza. Evet, ilk sorumuzda aşağıdakilerden hangisi hükümdara olan bağlılığın yerini ulusa olan bağlılığa terk etmesinde ve dış politikada hükümdarların temel belirleyici olmaktan çıkmasına etkili olmuştur ifadesi var. Arkadaşlar bu bahsettiğimiz şeyin Fransız İhtilali olduğunu biliyoruz. Fransız İhtilali'nden sonra çok uluslar biliyorsunuz ki zelzele gibi sallandı. Nice krallıklar, hükümdarlıklar yıkıldı Avrupa'da. Dolayısıyla bu sorunun cevabının Edirne olduğunu bir kez daha hatırlatalım sizlere. Orta Çağ Batı Avrupa'sında diplomasi hangi kurumun etkisinde gelişmiştir? Evet, diplomasiden bahsediyor. Diplomasi hangi kurumun etkisinde gelişmiştir? Tabii ki papalık arkadaşlar. Orta Çağ Avrupa'sı biliyorsunuz ki karanlık bir çağ Avrupa için. Dolayısıyla kilise ve papa çok önemliydi onlar için. Diplomasi de papalık kurumunun etkisinde gelişmiş haliyle. Dolayısıyla cevabımızın Adana seçeneği olduğu gayet açıklıyoruz. Fransız İhtilali'nden sonra kraldan alınan egemenlik aşağıdakilerden hangisine verildi ki? Biraz önce söyledik ya. Fransız İhtilali'nden sonra çok şey değişti Avrupa'da. Fransız İhtilali'nde kraldan alınan egemenliğin direkt olarak ulusa yani halka verildiğini hatırlayalım bir kez daha. Aşağıdakilerden hangisi Westfalya Barışı'ndan sonra ortaya çıkan düşüncelerden biri değildir? Arkadaşlar değildir'e dikkat ediyoruz. Kilisenin yetki ve otoritesinin genişletilmelidir. Her toplum uluslaşmalıdır. Her ulusun bir devleti olmalıdır. Her devletin bir ülkesi olmalıdır. Her birey bir ulusa özdeşme. Görüyorsunuz hep uluslar kendi bağımsızlığını kazansın şeklinde bir ifade var. Yani kiliseden ayrı bir hayat yaşayalım artık yeter dercesine. Westfalya Barışı'ndan sonra kilisenin yetki ve otoritesi genişletilmelidir ifadesi yanlış arkadaşlar. Bu düşüncelerden biri değil. Onun için cevabımız gayet açık bu soruda. Aşağıdakilerden hangisi ekonomik amaçlı örgütlerden birisidir? Bakın ekonomik amaçlı diyor, altı çizilmiş. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. IMF Uluslararası Para Fonu parayla uğraşıyor. Dolayısıyla bu ekonomiktir. Avrupa Arap Birliği, Birleşmiş Milletler, Batı Avrupa Birliği bunların hepsi askeri amaçlı olarak birleşmişken burada bahsettiğimiz IMF, International Monetary Fund şeklinde ifade edilen İngilizce tabirin karşılığı Uluslararası Para Fonu, yine ekonomiyle parayla uğraştığı için cevabımız o oldu arkadaşlar.
Uluslararası ilişkiler düşüncesinin tarihsel gelişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır ifadesine bakalım. Arkadaşlar uluslararası ilişkiler toplumlar arası ilişkilerin ortaya çıkmasıyla başlamıştır ifadesi doğru mu? Evet, buraya bir tik atalım. Reform hareketleri sonucunda Avrupa'da mezhep birliği bozulmuştur ifadesi aynı şekilde reform dini baskıdan kurtulmak biliyorsunuz. Buna da doğru diyeceğiz. Westfalya Barışı 30 yıl savaşlarının ardından imzalanmıştır ifadesi. Bu da doğru. Fransız İhtilali ile ulusçuluk düşüncesi bütün Avrupa'ya yayılmış ifadesi. Evet, Fransız İhtilali'nden sonra ulusçuluk dedik ya, zelzele gibi bütün uluslar kendine gelmeye, ayaklanmaya başladı. Bu da doğru. Soğuk Savaş dönemi SSCB'nin kurulmasıyla başladı. SSCB dediğimiz Sosyal Sovyet Cumhuriyetleri Birliği. Yani şimdiki Rusya'nın eski yıkılmadan önceki ismiydi arkadaşlar. O da Rusya'nın kurulmasıyla başlamıştır şeklinde ifadesi değil. 1947'den 1991 Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'nin dağılmasına kadar bir dönemi kapsar arkadaşlar. Bakın burada kurulmasına değil dağılması olacak. Dolayısıyla bu soruya, bu cevaba yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Soğuk Savaş döneminin hangi dönem olduğunu hatırlattık. 1947'den 1991 Rusya'nın dağılmasına kadar olan dönem arkadaşlar. Geçiyorum diğer ifademize. Burada da aşağıdakilerden hangisi petrol ihraç eden ülkelerden birisi değildir? Arabistan ediyor biliyorsunuz. Irak ediyor. Katar, Cezayir, bunlar hep Arap ülkeleri, petrol zenginleri ama Türkiye henüz petrol ihraç eden bir ülke değil arkadaşlar. Çünkü daha yeni yeni kuyularımız açılıyor biliyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi üniter devletlerden birisi değildir ifadesi var arkadaşlar. Üniter devlet biliyorsunuz ki tek ülke üzerinde tek milletin tek egemenliğine tabi olduğu bir devlet şekli üniter dediğimiz. Dolayısıyla üniter devletlerden birisi değildir diyor ya, bakalım. İtalya böyle bir şey. Sadece İtalyanlar var ülke olarak. Türkiye, Japonya, Yunanistan böyleyken Rusya arkadaşlar biliyorsunuz ki tek sadece Rusların olduğu bir yönetim şekli değil. Bulunduğu millet değil. Onun için cevabımız üniter devletlerden biri değil. Çok uluslu bir ülke biliyorsunuz Rusya. Onun için geçiyorum diğerine arkadaşlar. Burada da uluslararası ilişkilerde bağımsız karar alabilme ve bağımsız hareket edebilme kabiliyetine sahip ve diğer aktörleri etkileyebilen siyasal birimlere aktör denir şeklinde bir açıklama var. Aşağıdakilerden hangisi bu aktörlerden değildir ifadesi var arkadaşlar. Uluslararası örgütler bu aktörlerden biri biliyorsunuz. Devletler aynı şekilde, bireyler aynı şekilde, yani önemli bir mesela Cumhurbaşkanımız uluslararası aktördür yani bireysel olarak görüyorsunuz. Ulusal baskı ve çıkar grupları aynı şekilde. Askeri otorite rejimleri ifadesi arkadaşlar bu kabul edilecek bir şey değil. Aşağıdakilerin hangisi bu aktörlerden biri değil diyor ya. Askeri otoriter rejimler bu aktörlerden biri değil arkadaşlar. Aşağıdakilerden Hangisi devletlerin dış politika amaçlarından birisi değildir? Evet, dış politikada saygınlık, refah, güvenlik, özerklik var ama diplomasi aynı şekilde arkadaşlar politik amaçlarından biri değil ifadesi olarak cevabımız belli diyoruz. Şimdi hangisi devletlerin dış politika amaçlarından birisi değil arkadaşlar? Evet, dış politikada bir saygınlık olacak, bir refah olacak, bir güvenlik olacak, bir özerklik olacak, bir diplomasi olacak. Şimdi diplomasi de var biliyorsunuz ama bir özerklik olsun diye dış politika güdülmez arkadaşlar. Onun için cevabımızın Denizli seçeneği olduğunda bir kez daha hatırlatalım ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.